Değerli gönül dostlarımız, değerli izleyicilerimiz, Kaman Televizyonu'ndan tüm izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bilindiği üzere yirmi üç Ekim Kaman Ticaret Odası seçimi var. Adaylarımızdan daha önce başkanlık yapmış ve şu anda mevcut meclis başkanımız Nurettin Can Başkanımızla beraberiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özkan.
Nasılsın başkanım? İyisin inşallah.
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Allah'ın izniyle şükür. Başkanlık adaylığınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yani Nurettin Can kimdir? Biz sizi tanıyalım.
Öncelikle Kaman T V ailesine bize bu güzel imkanı sunduğu için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ee, Nurettin Can kimdir? Nurettin Can otuz yedi yaşında, Kaman doğumludur. Ee, Pamukkale Üniversitesi İşletme mezunuyum. Ee, on beş yıldır e, Kaman'da ve Merkez Kırşehir'de olmak üzere ticari faaliyetlerime devam ediyorum.
Başkanım, bu adaylık hakkındaki düşüncelerinizi almak istiyoruz öncelikle.
Ee, şimdi Özkan'cığım biliyorsun iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında Kaman Ticaret ve Sanayi Odası'nın başkanlığını onurla üstlendim. Ee, şu anda da hali hazırda dört yıldır meclis başkanlığı görevini yürütmekteyim. Ee, içinde bulunduğumuz süreçten dolayı e, esnaf arkadaşlarımızdan olsun, yönetimdeki bazı arkadaşlarımızdan olsun, bize gönül veren arkadaşlarımızdan olsun, Ticaret ve Sanayi Odası'nda yarım kalan bir sevdamızın olduğunu bildikleri için sağ olsunlar bize destek verdiler. Ee, bu yarım kalan sevdamızı tamamlamamız için e, destek oldular. Bununla alakalı tekrar biz e, arkadaşlarla istişaremizi yaparak güzel, homojen bir ekip oluşturarak ekip arkadaşlarımızla birlikte hiç kimsenin, hiçbir şahsın adayı olmadan ekip arkadaşlarımın desteğiyle adayla soyunduk ve bu yola baş koyduk.
Hayırlı olsun başkanım. Bu ekip arkadaşlarımız dediği yönetici, yönetimimiz.
Teşekkürler. Evet.
Yönetiminizde kimler mevcut?
Ee, yönetimimizde Hüseyin Durmuş, Ersal Köseömür, Musa Özdemir, Şaban Türk, Doğan Ordu, Ömer Kayhan, Aydın Başarır, Hüseyin Şenol, Hidayet Atalay, Samet Yalçın ve Zeliha Bahadır. Ekip arkadaşlarım, meclis komitemizi oluşturan arkadaşlarımız bunlar.
Bunlarla seçime gideceksiniz.
Evet.
Başkanım, bu seçim hakkındaki, yani seçim sürecindeki düşüncelerinizi de bir alabilirsek.
Ee, Özkan'cığım şu anda seçim sürecinin içindeyiz ve yakın bir zaman kaldı. Biliyorsun önümüzdeki bu pazar değil, ondan sonraki pazar e, seçimlerimiz gerçekleşecek. Öncelikle kazanan Kaman olsun diyorum. Şahsım adına ve ekibim adına herhangi bir hırsımız, bir kinimiz kimseye yok. Ee, öncelikle kazanan Kaman olsun. Seçim sürecinde herhangi bir kırgınlık, kızgınlık, dargınlık olmadan kimsenin karşı karşıya gelmediği kardeşçe, sükunetli bir seçim geçirilmesini diliyorum. Ee, Rakibimiz var biliyorsunuz karşımızda. Onlara da başarılar diliyorum. Ee, esnaf arkadaşlarımız, esnaf abilerimiz kimi takdir ederse, kim uygun görürse zaten göreve getirecektir.
Evet.
Ee, yani bizim de bir hırsımız yok. Göreve geldiğimiz süre içerisinde de e, layıkıyla mesaimizi harcayarak elimizden geldiğince ne yapabilirsek, nasıl katkı sağlayabilirsek bunu gerçekleştireceğiz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Rica ederim.
Peki başkanım, bu ticaret odasının işleyişi hakkında yani bize bir bilgi verir misiniz? Bu ticaret odası ne demek, yani nerenin kurumu veya nasıl, yani bunu açıklığa kavuşturursak.
Evet Özkan'cığım. Ee, Ticaret ve Sanayi Odası sivil toplum kuruluşudur. Sivil toplum kuruluşlarının asli vazifesi üyeleriyle, esnafla, siyaseti, devletin kurumları arasında köprü vazifesi kurmaktadır. Üyeleri bir araya getirmek, belirli faaliyetler göstermek, işte e, tatil olsun, yemekli toplantılar olsun, üyeleri bir araya getirip yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni ticaret kapıları açmaktır. E, biliyorsunuz iki bin on altı ve iki bin on yedi yılında görevde bulunduğum süre zarfı içerisinde e, bu yapılması gereken vazifeleri elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalıştık ve yaptık. Zaten esnaf arkadaşlarımızın takdiri de bu şekilde. Ee, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'yla görevde bulunduğum süre içerisinde yakın temastaydım. Her zaman gidip geliyorduk Ankara'ya biliyorsun. O süre zarfı içerisinde mesela bir Antalya tatilimiz oldu. Ee, seksen beş kişiyle, seksen beş tane esnaf arkadaşımızla birlikte Antalya'ya tatile gittik. Orada güzel dostluklar kuruldu. Birbirini hiç tanımayan insanlar birbirini tanıdı ve ne kadar değerli insanlar olduklarını gördüler. Yeni ticaret kapıları açıldı. Biz burada biriz aslında Özkan. Bizim e, hepimiz birbirimize muhtacız. Yani e, sen benimle ticaret yapıyorsun. İşte sanayideki bir esnaf arkadaşımız çarşıdaki bir esnafla ticaret yapıyor. Birbirini tanımayan, birbirini e, huyunu suyunu bilmeyen insanlar bu tarz organizasyonlarla birbirlerini tanıyorlar. Yeni ticaret kapıları, yeni dostluklar açılıyor. Ee, biz o zaman mesela esnafımızın bütçesini zorlamadan ticaret odamızın da bütçesini dışarıdan kaynaklar bularak, ek kaynak bularak o şekilde organizasyonlar oluşturduk. Yemekli toplantılar yaptık. Yani yüz elli kişilik, yaklaşık yüz seksen kişilik yemekli toplantılarımız oldu. Orada işte kaymakamımız, milletvekillerimiz, e, siyasi parti üyeleri hepsi oradaydı. Biz o köprü vazifesini bu şekilde görevde bulunduğum dönem içerisinde ya, layıkıyla yerine getirmeye çalıştık. Ee, bu şekilde de bu görevi e, zamanında yaptım. Bu görevden de onur duyuyorum. Yarım kalan da bir sevdamız vardı. Şu anda onu tamamlamak için adayız. Ekibimizin adayıyız. Yani ben şahsım adına sadece şahsımın adayı değilim.
Ekip arkadaşlarımın ve beni destekleyen gönül dostlarımın adayıyım. Herhangi bir siyasi partinin veya etnik grubun adayı değilim. Zaten sivil toplum kuruluşlarının amacı da budur. Yani yarın e, bu göreve Allah nasip eder de gelirsek, o zaman hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun odamıza geldiği zaman hiçbir ayrım gözetmeksizin işi görülür, işi yürür. Bu şekildedir sivil, sivil toplum kuruluşları.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Ayrıca konuğumuz olduğumuz için de hani onur duyduk, teşekkür ettik. Adaylığınız da hayırlı olsun diyoruz Nurettin Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu imkanı verdiğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.